Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün doğayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Gaziantep Şehit Kamil'deyiz ve yanımızda firma sahibimiz İbrahim Bey bulunuyor. Bizler de firmalarına konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz.
Hoş, siz hoş geldiniz.
Nasılsınız İbrahim Bey?
Çok şükür sizi sormalı.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Amin. Şimdi burada yaptığınız faaliyetlere tabii ki değineceğiz. Fakat öncesinde kısa bir şekilde sizleri tanıyalım.
Hı hı.
İbrahim Bey kimdir?
İbrahim Bey, İbrahim Bey'dir normal.
Hı hı.
Normalde asıl mesleğim mühendisim. Hayvanları çok sevdiğimden dolayı mühendisliği bıraktım, bu işi yapıyorum.
Harika.
Yaklaşık da yirmi yirmi beş yıl, yirmi beş yıla yakın oldu bu işin içindeyim.
Evet, yirmi beş yıl dile kolay, uzun bir süreç aslında baktığımızda.
Hı hı. Aynen. Önce hobiydi, sonradan ticarete dönmeye başladı.
Harika. Peki o zaman biraz da firmanızdan bahsedelim.
Hı hı.
Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu, bu serüven nasıl başladı?
Firmamız daha yeni bir yıl, bir yıl ancak bir yıl kadar oldu kurulalı.
Hı hı.
Dediğim gibi ben mühendistim. Mühendisliği bıraktım. Artık insanlarla uğraşmak zor geldi. İnsanlarla uğraşacağım, hayvanlarla uğraşmak daha kolay.
Evet.
Hayvanlara döndüm.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de.
Sağ olun.
Peki burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Müşterilerimize, izleyenlerimize neler sunuyoruz?
Burada her türlü pet var.
Hı hı.
Canlı hayvan olarak kedi, köpek, kuş, sürüngen, balık, ne istersek var. Ve bunların tüm ihtiyaçları.
Hı hı.
Mamasıydı, işte biyotiniydi, maltıydı, yemiydi, suyuydu, her, her şeyi var. Yani hayvan hakkında lazım olan her şeyi bulabiliriz burada.
Her şey mevcut. Harika. Zaten bizler görüyoruz buradan. İzleyenlerimiz de orta noktadan görüyordur ki oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahibiz, değil mi?
Hı hı. Evet.
Harika.
Elimizden geldiğince.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde kalite oldukça önemli.
Evet, aynen.
Kaliteyi nasıl sağlıyoruz burada?
Kaliteyi az önce konuştuğumuz gibi söyledim. Ben merdiven altı ürün kesinlikle almam, satmam. Müşterinin para verdiği ürünün birinci sınıf olması lazım benim için. Alt sınıf hiçbir şey yok bende. Orta sınıf ve üst sınıf var.
Evet.
Müşteri parasını veriyorsa onun karşılığını almak zorunda. Benim mantığım budur.
Evet.
Ne alırsam al, çöp de alsam aldığım çöpün karşılığında para veriyorum. O paramın ben değerini karşılamam lazım. Benim mantığım budur.
Kesinlikle öyle.
Hayvan, hasta hayvanı kesinlikle dükkanıma sokmam, barındırmam.
Hı hı.
Kimseye de satmam.
Evet.
Hastalanmışsa burada hastalanmam oluyor, mutlaka olur.
Onun ayrı tedavisini, hasta odası var, tedavisi yapılır, bakımı yapılır. İyileştikten sonra çıkar tekrar.
Evet, oldukça özen gösteriyoruz değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Zaten baktığımızda keza öyle de olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü onlar bizlerin evcil dostları.
Tabii can. Can can. Sonuçta benim için onlar hayvan değil.
Kesinlikle öyle.
Onlar bir insana hiç farkı yok benim yanımda.
Evet.
Aynı.
Bizlerin nasıl bir kişisel ihtiyacı varsa onların da kişisel ihtiyacı var.
Aynen.
Ve burada bütün ürünlerimiz de mevcut değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Harika. Peki sizler işinizi yaparken en çok nelere dikkat edersiniz?
Dediğim gibi yani o kötü markası belli olmayan nerede üretilmiş o ürünler kesinlikle almam, satmam. Kuş, balık olsun nereden geldiği, nasıl üretildiğini bilmediğim ürünü almam ve satmam. Müşterime bu şekilde. Gittiği yerde bana şikayet gelmemesi lazım.
Evet.
Ne olursa olsun, kuru malzeme de olsa, aksesuar da olsa, canlı da olsa gittiğinde bana şikayet gelmemesi lazım.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Peki herhangi bir problem oluştu varsayalım. Karşı tarafa yardımcı oluyor muyuz?
Tabii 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 elimizden geldiğince.
Hı hı.
Gerekirse bakımlı canlılar için söyleyeyim. Gerekirse hasta olan kuşları burada bakıma alırım. Elimden geldiğince ilacını kullanırız, yaparız. Çok da şey olursa da değiş tokuşlu takas da olur.
Çok güzel. Peki.
Çünkü bazı müşterilerimiz oluyor, işte eşim üzüldü, çocuk üzüldü. Onu bırakayım öbürünü, öyle de yapıyoruz.
Çok güzel. Peki paket servisiniz var mı? Mesela mamalarda vesaire değil mi?
Var var tabii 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 tabii. Hı hı.
Kaç saatleri aralığında geçerli?
Saati yok. Ne zaman lazımsa gün içi saat sekiz akşam sekiz arası her saat olabilir.
Hı. Haftanın her günü mü faaliyetteyiz?
Her günü.
Çok güzel.
Her gün.
Peki baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut.
Evet aynen.
Çok değerli izleyenlerimiz bilir ki bizlerin en önem verdiği sorulardan bir tanesi aynı sektördeki diğer firmalardan sizlere ayıran özellikleriniz neler?
Kalite.
Evet. Ve ürün çeşitliliği değil mi?
Kötü mal satmam. Kötü mal satmam.
Hı hı.
Ürün çeşitliliği de pek o kadar değil.
Hı hı.
Ama kalite. Kötü mal satmam. Bir kere alan zaten bir daha başka yere gidip de almaz.
Evet.
Aynı malı benim yarı parama satanlar da var ama aynı mal değil.
Hı hı.
İçerik çok değişik.
Evet.
Atıyorum kedi mamasını alıyor. Filan yerde yetmiş lira. Tamam yetmiş liraya o mamayı alayım. E, kedi bunu yemedi, değiştirebilir miyiz? Yok, değiştiremezsin.
Evet.
Aldığın yerden değiştireceksin.
Kesinlikle öyle.
Öyle.
Yani oldukça özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Aslında şöyle değil, hani uygun fiyata satıp kalitesiz ürün yapmıyoruz değil mi?
Aynen. Kaliteli ürünü en uygun şekilde.
Hı hı.
Gerekirse atıyorum işte iki torba üç torba alıp da pahalı alacağım ama bir kamyon alayım, toplu alayım, uygun alayım, uyguna satıyorum o zaman.
Kesinlikle öyle.
Benim mantığım budur.
Peki siz yirmi beş yıldır bu sektörde bulunuyorsunuz.
Hı hı.
Bu sektörün artıları ve eksileri nelerdir? İzleyenlerimizi bilgilendirelim.
Vallahi maddi olarak hiç düşünmedim.
Hı hı.
Ben manevi olarak, ben şu anda kendi ruhumu tatmin ediyorum burada. Kuşların sesini dinliyorum, balıkları seyrediyorum, öyle.
Evet.
Kedileri seviyorum.
Aslında başta da söylemiştiniz. Hobi olarak başladım.
Aynen.
Daha sonrasında ticarete döndürdüm değil mi?
Hı hı. Aynen. Aynen.
Çok güzel. Eksisi var mıdır peki sizce?
Yorucu.
Yorucu.
Çok yorucu.
Hı hı.
Temizlik, her hayvanın ayrı bakımı, temizliği. İnsanlar bazen çok yani anlayışsız, onlarla uğraşmak bir ölüm.
Evet.
Bunlar var.
Ama biz bu eksileri burada artıya çevirmeye çalışıyoruz değil mi?
Aynen. Müşteriye de gerekirse o dediğim gibi kızıyorsun bazen, ileri geri konuşuyor, anlamaz, işitmez.
Hı.
O gideceğim bir balıklara bakayım, bir kuşlara bakayım. O, unutayım gidiyor, rahatlayayım.
Ya ne güzel. Çok güzel. Peki gelecekteki hedeflerinizi de öğrenelim o zaman.
Vallahi pek de büyük bir hedefim yok ya.
Hı hı.
Olduğu gibi bu şekilde giderse ben kendi ruhumu tatmin edersem bana yeter.
Evet. En önemli nokta psikoloji diyebiliriz yani baktığımızda.
Aynen. Hı hı.
Peki son olarak sosyal medya hesaplarınızı almadan önce çok değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi kalitesini bilmediği ürünü alıp özellikle yiyecek türünden ürünleri kedisine, köpeğine tabii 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 mutlaka.
Hı hı. Tarihlerine vesaire baksınlar değil mi?
Ama yani öyle ya işte marketlerde şu ürün ucuzmuş bunu alayım deyip de hayvanlar heder etmesinler.
Kesinlikle öyle. Onlar bizim canımız.
Ya şu atıyorum kuru malzeme, traktör falandır. Onu kullanamadın atabilirsin ama onu yedirdiğin zaman o hayvanın geri dönüşü yok.
Hı hı.
Yani o on lira yirmi lira ucuz aldım dersin, üç beş milyar veteriner parası verirsin, hayvanın canına da yazık. Yazık. Onu yapmasınlar.
Kesinlikle öyle. Oldukça özen gösterelim diye biz de buradan aktarmış olalım o zaman.
Hı hı. Evet.
Lokasyonumuzdan bahsedelim. Tam olarak nerede bulunuyor İbrahim Bey?
Karşıyaka Yeşilova'nın ışıkları.
Hı hı.
Karşıyaka'nın otelinin çok yakını.
Evet.
Aramızda yirmi metre falan Karşıyaka otelle.
Zaten geldiklerinde tabelayı görürler değil mi?
Tabii tabii tabii. Hı hı.
Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Minnak Pet Shop, Instagram.
Evet. Hı hı.
Ee,
Orada iletişim ve konum bilgileri mevcuttur zaten değil mi?
başka. Tabii tabii tabii. Hı hı.
Oralardan ulaşabilirler.
Aynen aynen.
Harika. Teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için, rica ederiz.
Rica ederim.